Şimdi pek arkadaşlar şu anda Maya'yı çalıştırıyorum. Pek gösteremesem de yaptığım şu: önce Maya'ya o cismi aportu alıştırdım. Yani daha zaten aportu var, vermiyordu. Çalıştım. Şimdi uzaklara taş atıp şey atarak otur. Otur. Aferin, bırak. O otu bırak. Tamam, otla. Bırak. Bırak. Bırak komutunu. Bırak. Aferin. Ot istemiyoruz. Şimdi tekrarını anlatacağım. Şimdi köpeğe öncelikle ipine aport. Bakın tutuyor. Tamam tamam kızım, tamam. Sakin sakin. Sonra bırak. Baktım çalışıyor. Sıkıntı yok. O aşamayı geçtik. Ah, bırak. Zaten getiriyor her türlü avda da. Çiğnemiyor. Fakat vermede gezdirmeyi seviyor. Aferin. Burada ne yaptık? Köpeğimize bu materyalin bizim olduğunu kabullendirmeye çalışıyoruz. Yani bize getirmesi gerektiğini. Tabii diken battı. Pıtrak elimize batıyor bu arada. Dikenden işe çalışıyoruz. Kabullendirmeye. Şimdi tekrar anlatıyorum. Bir taş. Herhangi bir küçük taş. Elimizde ikisi bir olmuyor işte. Hem kamera hem şey, bakın. Köpek neler yapıyor. Bakın atıyoruz. Attık şuraya. Köpek görmediği bir yere atıyorum. Köpek kendi kokuyla arasın. Bana gelirken kokuya düşsün hem. Kokuyla bulsun diyorum. Bakın geçmedi. Oraya düştü. Demin attığım yer mesela. Tekrar gidecek. Taşın olduğu yere gidiyor. Elim büyük bir taş aldığım için atamadım uzağa. Çalıya atacaktım aslında. Biraz sonra çalıya atmayı düşünüyorum. Evet. Kokuyla bulmasını şey yapıyoruz. Aferin Maya. Bunun avantajı nedir diyeceksiniz. Bence bunun çok avantajı var. Köpek gel. Gel Maya. Gel Maya. Aferin. Bırak. Otur. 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 Otur Maya. Şş, otur. Bakın oturmasını sağlayabilirsiniz bu şekilde. Otur. Zaten normalde biliyor bu komutu. Otur. Aferin. Aferin. Bırak. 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 Aferin. Şimdi mesela bu malzeme demleme çalış, diğer köpek de çalış, yumuşadı. Bunu ne yapacağız? Değiştirebilirsiniz. Mesela bunu yüksek bir yere koyalım. Yani diğer köpek veya köpeklerimiz almasın. Şuradaki dala koyalım mesela. Bizde ayaklar var. Tavşan ayakları var. Onları çalıştıracağım. Mesela köpek buraya çıkamaz. Dik bir yer. Gel. Gel. Şimdi köpeği tekrar yönlendireceğim. Bakın. Koku olmayan bir yöne mesela. Diğeri mesela şu aşağı çalılar. Aport. Şimdi hemen tavşan ayağını çıkarıyorum. Bakın tavşan ayağı temiz ona göre. Şöyle atıyorum sadece. Sadece kokuyu bilmesin diye. Yani tavşan ayağı tabii sonuçta koku bilir de. Yani bu arada ellerim buz donuttu. Elimi karla yıkayayım da daha soğuk oluyor. Heh. Arasın. Hem kokusu gelişiyor. Hem aportta kıskançlığı geçiyor. Size geçeceğini öğreniyor. Geldi şimdi. Tekrar yönleneceğim. Maya. Aport. Normalde bir şey atmadan Maya aradığını biliyorum da. Yani değil mi ya, bazen getirince başka köpeklerine vermek falan istemiyor. Bazen daha çok tutmak istiyor. O yüzden çalışsın diyorum. Yani biz de bir şeyler ekleyelim diyoruz.
Bakın attım hala geçiyor, bulamadı. Bulamadı. Ellemeyeceğim. Kokuyla, burnuyla bulsun. Vallahi bulamadı. Biraz daha yön birkaç daha tekrar yapsak olurdu aslında. Olsun. Bu da iyi. Şu anda bakın çok yakın geçiyor. Yandan geçti, alamadı. Kokuyu alamadı. Sebebi nedir? Ben görüyorum. Tekrar oraya bir taş atayım diyorum. Bakalım ne yapacak. Gitsin aşağıdan. Taşlar. Köpekleri salmışlar, taşları bağlamışlar dediğine dönmüş. Hep donmuş. Evliya Çelebi rahmetli denmiş oldu. Gel, gel, gel. Maya, Maya. Aport. Biraz daha yakın attım. Kokuya da gitsin diye. Kokuya yakın gitti. Üstünden de geç diyebilirim. Bakın üstünden geçti gibi. Yani kendi bulsun. Diğer ıslanmıştı. Belki kokusu fazlaydı. Bunun daha kuru. Yani bulamadı bir türlü. Olsun. Yani eğitim. Eğitimdir. Hani, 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 hani. Hani, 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 hani. Hani, hani. Evet, hala dibinden geçti. Demek ki kokuyu bilmiyor bu. Ayak kokuyu. Tavşan ayağını bilmiyor. Ayağını öğrensin. Maya gel. Maya gel. Gel. Gel buraya gel. Gel. Aport. Aferin. Çekme. Çekme. Aferin. Maya aport. Çekme. Aferin. Otur. Maya hayır. Hayır. Maya hayır. Çekmeyeceksin. Aport. Heh. Şimdi ayakları genelde kırmayı çok seviyor köpekler. O yüzden fazla şey yapmaz. Maya gel buraya. Gel. Aferin gel. Gel bana getir. Öğrendin sen bunun kokusunu. Öğrendin mi? Kokladın mı? Bırak. Bırak. Maya. Maya bırak. Aferin böyle. Evet şimdi bırak komutunu da bu şekilde öğretmiş oldu aslında. Maya. Aport. Şu anda şuraya atayım bakalım ne yapacak. Yani bu kokuyu inşallah öğrendi. Tavşan ayağı demek ki pek kokmuyor ya da ıslanmadığı için mi artık bulamadı. Her eğitim hemen başarıya ulaşacak bir kural yok. Hani, hani kızım, hani kızım, aport, aport. Maya, aport, Maya, aport. Maya, hani, hani kızım. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Hani, hani, hani. Hani.
Bu da genelde görsel alıştığını gösteriyor işte bizden kaynaklandığını. Yani her zaman burun değil de isterseniz şeyi kullandığını gösteriyor. Yani görsel gidiyor orayı arıyor. Hani hani hani. Hani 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 hani. Maya Maya Maya. Maya aport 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 Maya. Maya aport. Hani hani hani. Hani hani Maya hani Maya. Kar yemiş çirkin. Hani hani hani. Bakın üstünden geçti. Şu anda size göstereyim. Tam üstünden geçti. Evet, demek ki daha hala bu kokuyu tam bilmiyor. Aferin. Gel. Ya ıslandı. Islandı, koku olmuştur. Aferin. Bırak. Öyle asılma. Getir. Getir Maya. Maya gel. Gel. Aferin. Bırak. Otur. Otur. Bırak. Bırak. Şşt. Bak komutu sen. Bırak. Aferin. Ha. Aferin. Maya. Maya hadi bir tane daha getir. Sen bunu getir. Aport. Şimdi arasın. Evet, görsel zekası çok üstün yukarıda. Bu da dağda vurulan kekliği takip aslında çok iyi oluyor. Hemen buluyor aslında. Değil mi? Koku da bence gerileme yapıyor. Şu an çok yakında. Evet, dibinde buluyor. Aferin. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Aferin. Aferin Maya. Gel. Gel kızım gel. Aferin kızım. Aferin kızım. Tamam, alacağım onu. Alacağım onu. Alacağım onu. Bırak. Kırmadan, ezmeden bırak. Bırak. Aferin sana. Tamam. Tamam.